Ozan kankamla gene yollardayız. İstikamet Arapyutan. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bugün de buraya güzel bir hatıra bırakacağız. Bakalım. Evet, son hazırlıklarımızı da yaptık.
Buzlarımız alındı.
Buzlarımız tamam. Tam bir şey deposu oldu bu ya. Buz deposu. <laughs> Küçük bir hazırlıkla o iş tamam. Bir önceki videoda başladığımız yerdeyiz.
Bu sefer yaz.
<laughs> Bu sefer yaz.
Bu sefer soğuk yok, ceket yok.
Hava yanıyor.
Yanıyoruz.
<laughs> Biraz serinleyek lan kardeş.
Helal.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Bir CF moto krizi daha. Yolda kalmış genç arkadaşa geçmiş olsun diyelim.
Buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz.
<laughs> Hava o kadar sıcak ki asfaltın sıcağını direkt yüzümüzde hissedebiliyoruz ya, o derece. Bir de şöyle kamyonlar yanımızdan geçtiği zaman eyvah ki ne eyvah.
Çok sıcak abi.
<laughs> O zaman arabayla gitseydiniz diyecekler. Yani.
Hayır.
Şimdi Arapyutan'a gidebilmen için bir tane yolunuz var. Biri Akgedik Barajı, diğeri de o köyün adı neydi?
Menteş.
Menteş Köyü, evet. Genelde yaygın olarak bilinen Menteş Köyü'nün içerisinden giderler. O yollar bayağı bir bozuk.
Ama dönüşte belki deneriz.
Dönüşte bir deneriz aynen.
Suya falan bakarız.
Yani burası biraz daha şey güzel. Oraya nazaran tabii ki. Niye durduk?
Dejavu.
Niye durduk burada?
Bira.
Bira mı alacağız? <laughs> Ya hadi bakalım. Dejavu oldum şu an. Serinlemeye giderken yolda serinleme ihtiyacı duyduk.
Şimdi çok güzel bir ormana çekeceğiz motoru. Takipte kalın.
Bak görüyor musun bira şişelerini?
Tombul Efes. <laughs> Evet, güzel. Oksijen.
Oksijen anladın mı?
Anladın mı?
Ağaçlar anladın mı?
Ceryanın borcu.
Anladın mı?
Benzin yok.
Ne içiyoruz? Sen neredeler? Çağırdığım biralar neredeler Ozan? <laughs> Sosyal medya ismiyle sesleniyorum ben kardeşime. Normalde her zaman emrederim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Haydi afiyet olsun.
Evet, biraz serinledik. Şimdi tüm hızımızla devam ediyoruz.
Kaldık.
Geleyim mi? <laughs> Evet, Arapyutan'a gidiş istikametinde bakın şu yolun hemen 50 metre solunda Akgedik Barajı var. Biz buradan sağa giriyoruz. Yani şurada hemen Akgedik Barajı. Buradan Arapyutan yolu. Devam et kanka. Evet. Servis yollarının ve köprülerinin izinsiz kullanımı yasaktır. Biz gereken izinleri gereken yerlerden aldık. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Biz de deriniz.
<laughs> Biz de deriniz.
Biz de deriniz.
Siyasi biraz yani.
Siyasi. Kapat.
Arapyutan kimlerin tercihleri? Yani biz çocukken gelirdik. Okuldan kaçıp gelirdik. Çünkü Milas'a en yakın sulak yer burası. Ailecek de gelebilir misiniz? Ya ben çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Böyle aileni aldın yanına, eşini, çocuğunu falan. Buraya geldin. Biraz pişmanlık yaşayabilirsin. Şöyle yolun solunda su kanalı var. Bunu sanıyorum ihtiyaç olduğu zaman açıyorlar. Artık nereye gidiyor, ne yapıyor onu bilmiyoruz.
Tam bu noktada bu yol nereye gider bilmiyorum işte diye bir şarkı var.
Hadi ya.
Onu koyalım.
Koyalım. Bu yol nereye gider bilmiyorum mu? Şarkının adı bu mu?
Emircan İğrek'in şarkısı.
Tamam, onu bırakıyorum buraya.
Arada vuruyor bir fırtınası, korkuyorum ne var diye.
<laughs>
Düşe kalka büyüyorum işte.
Aa, güzelmiş.
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Bizim bir tane çocuk var kanka, onun adı Emre. Orta zenginlerden. Ama genelde parası yoktur.
<laughs> Zaten zenginlerin genellikle parası yoktur.
Bir de gidiyor böyle mekana oturuyor, en pahalı şeyi içiyor böyle. En pahalı aklına ne gelirse veya ne bileyim bir içki alacak, en pahalı içkiyi alıyor. Ve hep de bana denk geliyor. Ben de diyorum ki o gibi sahnesindeki gibi. O sahneye çıkmadan ben ona demiştim bunu. O sahneyi sonra benden aldılar.
<laughs>
Telif hakkı bende. Dedim yine son paranla en pahalı içeceği aldın değil mi dedim. 3 gün sonra bölüm çıktı.
Yapma ya.
<laughs> Aynen.
Tesadüfe bak.
<laughs>
Sen ne yaptın şimdi son paranla? Onu da birazdan göreceğiz değil mi?
Onu da birazdan göreceğiz.
Evet. Doğayla iç içe bir yolculuk oluyor bu. Tabii burada arı kovanları.
Winnie the Pooh.
Dönüyoruz buradan.
Evet, burayı kaçırmayalım. Doğru bak, burayı gösterelim. Buradan sağdan değil, hop soldan kapı tarzı bir şey var.
Zaten hangi yol kötüyse oradan girin.
Aynen öyle. Kötü yolların devamı her zaman güzeldir arkadaşlar.
O yol. Evet. Bugün.
Yani bir iki motor gördük şu an ileride. Bakalım daha kimler ve neler var. Ne bu, yılan mı?
Hani?
<laughs>
Piton.
Adam bir yere su çekiyor herhalde burada. Çetenin geri kalanı burada mı?
Evet.
Evet, ortam böyle. Kanka bunu çantana koyarsın.
Tamam.
Çünkü burada çok <laughs> hırsızlık olaylar olabiliyor. <laughs> Aldık.
Buzumuzu aldık.
Başka neyimiz var? Tamam, yedek buzumuz da var. Termosun içine buz koyduk. Buz önemli.
Bunu da aldık.
Kaskımızı da koyduk. Kilitle baba burayı. Evet, geldik böyle bir yere kurulduk. Tabii burada bildiğiniz bütün kötü sözleri söyleyebilirsiniz. Atmışlar buraya. Bir arada gelip burayı toparlayacağız. Evet, böyle bir yere oturduk şimdi. Sen son paranla neyi aldıydın bakayım? <laughs> Nerede lan o? Kayboldu.
Yine gitti son paranla.
<laughs>
<laughs> En pahalı içeceğimi aldım.
Evet, burası böyle arkadaşlar. Yani böyle geniş bir aileyle gelip oturup geniş geniş yayılabileceğiniz alanlar yok. Böyle taşların, kayaların üstünde. Gölge olarak sadece bu ağacımız var. Onun haricinde pek bir yer yok. Suya girip serinlersin. Suyun soğukluğu gayet iyi. Tabii şu çöp olayını hiç sevmiyoruz ya. Bu çöp olayı çığırından çıkmış arkadaşlar ya. Ah, aynen.
Sinir bozucu.
Motorlarımız da orada. Bir de buranın çevresini bir drone ile gezelim bakalım. Neler çıkacak.
Evet, bu cam parçalarının hepsi tam olarak burada milletin yüzdüğü yerlerin altında çıktı. Biz elimizden geldiği kadar topladık. Ama yani bunu yapanın insanlığından da şüphe etmek lazım.
Bunu yapanları kınıyoruz.
<laughs> Kınıyoruz tabii canım. Kınamaz olur muyuz? Ya güzel kardeşim, yapma böyle şeyler be. Bak ne güzel millet geliyor, gençler geliyor, çoluk çocuk geliyor en önemlisi. Bunlar yani birinin ayağına batsa sen nasıl uyuyacaksın gece ya? Vicdanın nasıl rahat edecek? Evet, bu az önce gösterdiğimiz yerin biraz daha devamı. Şöyle kuytu bir köşe var. O yoldan biraz daha devam ettiğiniz zaman buraya çıkıyorsunuz. Tabi burada bir araç var.
Bakalım mı şöyle?
Bakalım. Böyle. Mis gibi ortam.
Güzel güzel.
Aynen. Kanka ben buranın böyle olduğunu bilseydim ben sürekli buraya gelirdim ha. Harbiden bak.
Oo süper kanka ya.
Duralım mı?
Vallahi duralım.
Sigaramız var. Çantayı çalmazlar zaten.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu gösterdiğim bölgeye böyle iki aile gelebilirsiniz. İki ailenin sığabileceği bir yer. Tertemiz, kimse de yok ortalıkta. Hatta bunu daha iyi gösterebilmek için şimdi drone'la bir görüntü yapacağız. Çok daha iyi anlayacaksınız.
Hatta böyle gösterelim.
<laughs> Göster bakalım. <laughs> Aslanım benim. Tertemiz ya. Suyun temizliği zaten tartışılmaz.
Daha nasıl kanıtlayabiliriz senin olduğunu?
Olay böyle.
Gayet güzel.
Evet, ladies and gentlemen. Ne yaptık bugünün özeti olarak? Milas'tan yola çıktık. Arapyutan'a geldik. Arapyutan zaten yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta olan bir yer. Buraya geldik. Yerlerde camlar vardı. Camları temizledik. Doğayı çektik. Sağa solu keşfettik. Yeni bir özel keşfimiz var. Orası ben <laughs> kendim ve ailem için ayırıyorum orayı. Çok sık bahsetmeyeceğim oradan.
Yola çıktığın kişi aynı kişi olarak kalmıyor.
Zamanla insanlar değişiyor arkadaşlar. Siz değişmeyenlerden olun ve sağlıcakla kalın.
Hoşça kalmayın.
Evet, makarnamızı yedik. Güzel Hatay usulü soslu bir makarnaydı. Şimdi <laughs> keşke çekebilseydik.
Keşke çekebilseydik.
Evet, çekemedik ama.
Açlıktan unuttuk.
Açlıktan harbiden unuttuk ama. Şimdi dönüşe doğru geçtik artık.
Şöyle etrafa bakıyorum. Bir önceki videodaki bir hikaye arıyorum ama bulamıyorum ama bulursam anlatacağım.
<laughs>
Ah ulan be eli falan.
Sen de hikaye bitmez kardeşim.